Arkadaşlar Bulut kafesine giremiyor. Şimdi ona yardımcı olacağım. Bulut gel oğlum. Gel. Gel, açtım bak sana. Kapıyı açtım, gel. Bulut. Gel. Hadi gel. Kafese mi gireceksin? Gel hadi. Gel bak gel. Yem yesin geldi değil mi? Gel. Gel. Yemeğini ye gel. Gel, kapı açık gel. Aferin benim oğlum, aferin. Gel hadi gel. Gel bak. Kapıyı açtım sana, hadi gel. Gel çocuğum hadi gel. Hadi cici kuş. Cici kuş. Kafesin kapağı yaylı. Normalde kabloyla bağlayıp tutturuyorduk da unutmuşlar herhalde. O da içeri giremiyordu. Şimdi kapağı açtım ama şimdi girmek istemiyor. Gel. Gel hadi. Muhtemelen beni gördüğü için yapıyor ama biraz bekleyeceğim, sabredeceğim. İçeri girecektir, yemek yemesi lazım. Bayağıdır dışarıda. Kapıda kapalı kalınca içeri girip yemeğini yemedi. İçeri girmek istiyor ama. Gel hadi gel. Gel bak kapıyı açtım sana, gel. Gel, gel çocuğum gel. Bak. Hadi sen akıllı kuşsun, gel. Albinoların diğer adı biliyorsunuz tavşan kuşu olarak da geçiyorlar. Ve vücutlarındaki beyazlık nedeniyle vücutlarındaki pigmentlerin eksikliğinden kaynaklanan bir durum, bir hastalık. İnsanlarda da oluyor biliyorsunuz. Albino kuşları yalnız kalmaktan hiç hoşlanmayan türlerdir. Yalnız kalmaktan korkarlar. Normalde eşi ve çocuklarının yanındaydı arkadaşlar ama eşi çocuklar doğduktan sonra inanılmaz derecede saldırganlaştı. Bize bile saldırıyor. Bu sebepten ötürü kendisinin ciddi bir yara almaması için onu buraya aldık.
Ama birkaç gündür hayvan durgunlaştı. En azından düşüncemiz yavrulardan bir tanesi kendi yemeye başlarsa, şu an annelerinden ayrı beslenemiyorlar. Tekrar bir tanesini alıp Bulut'un yanına koyacağız. Böylece Bulut yalnızlık çekmeyecek. Eşinin yanına koyarsak bu onun için ölümcül bir sonuç doğurabilir. Sabah geldiğimizde Allah korusun Bulut'u ölü halde bulabiliriz. Bu sebepten ötürü onun güvenliği için biraz bunalıma girse de ölmesinden iyidir. Gel oğlum hadi gel. Gir, gir. Gel sen akıllı kuşsun. Bulut. Gel. Bakayım topunu alırsam dikkatini çekebilecek miyim? Şu anda topunun dikkatini çekti. Bakalım aşağı gelecek mi? Topu dayanamadığı şeylerden bir tanesi. Hah geldi. Gel oğlum. Aferin sana. Topu içeri attım bakalım. İçeri girecek mi? İçeri giresin yok galiba. Ama ben sabırlıyımdır. Bir daha topunu alırsam dikkatini çekebileceğimi düşünüyorum. Hadi gel. 5 tane çocuğum var ama hala top peşindesin.
Senin içeri girmek gibi bir niyetin yok ki. Ama biraz önce girmeye çalışıyordun. Tamam. Ama seni içeri almam lazım. Yemek yemen lazım biraz. Açlıktan öleceksin, haberin yok. Gel. Bir de şöyle kafesin içinde sallayalım bakalım ne yapacak. Arkadaşlar onun içeri giresi yok. En iyisi kapısını bağlayayım da kendi girsin bir süre sonra acıkınca girer. Hepinize iyi geceler. İyi geceler demek ister misin? Hadi. İyi geceler de. Cici kuş.